Diyarbakır'ın Eğil ilçesindeyiz. Kocam su drone uçuruyor. Çünkü neden? Şuradaki görünmüyor ama. Aşkım bana yatay çeker misin?
Tamam.
Az bir şey böyle 5-10 saniye.
Hı hı.
Şurada kral mezarları var. Şurada da yukarı çıkan mağaralar. Asur Kale'nin. Şurada Asur Kale herhalde yukarısı da.
Asur Kale şurada.
Nerede?
Tam şu karşıda.
Şu karşıdaymış.
Hı hı.
Dikkat et.
Şurası. Normalde buradan tekne turları gidiyormuş. Burası da Dicle Nehri. Ama burası Diyarbakır'a içme suyu olarak gittiği için kaldırmışlar. Kocam su o mağaralara gidip çıkmış. Ben çıkamıyorum şu an. Mağaralar şu yanlarda. Görünmüyor mu?
Tamam, görüntü çektim, göstermene gerek yok.
Kocam su çekiyormuş yakından. Şurada karşıda görünüyor şeyde. Şurada. Öyle işte. İçme suyu. Şimdi birazdan da o şeye çıkacağız, yukarıdaki kaleye. İşin tuhaf tarafını söyleyeyim size. Şurada galiba bir kazı çalışması var. Ve oradan el arabasıyla atıkları böyle adam aşağı doğru atıyor yani. Çok enteresan ve saçma gerçekten. Neden? Suyun içine neden atıyorsun onları? Bu şekilde imha etmen ne kadar doğru? Falan fıstık neyse.
Ülkemiz zaten bilinç.
Şimdi buradan da Dicle'ye geçeceğiz. Ama önce kaleye çıkacağız. Daha sonra Dicle
Oradan bir
Etkilendi.
tarafına ya da Peygamberler...
Yani ödenek ilk başlarda bir 10 bin lira kira desteği falan vardı.
Neydi aşkım orası? Peygamberler Tabiat Parkı mı?
Peygamberler Şehri Tabiat Parkı mı?
Hı hı.
Peygamberler mi?
Oraya da gideceğiz. Burada zamanında Asurlular yaşamış. Burası da Asur Kale diye geçiyor. Asur Kale değil mi burası? Ay. Şapkam uçuyordu. Ya çok bir şey kalmamış. Şurada kazı devam ediyor. Böyle bakımsız bir yer aslında da. Şu tarafta kazı yapılıyor. Ama hiç böyle arkeolog gibi değil o dayılar, bildiğin gibi yerli gibi şeyler yani. Toprağını da atıyorlar aşağı Dicle'ye. Defineci falan da olabilir. Güvenemedim şu an. Şuradan yazıyı okumaya gidiyorum da anlatırım size şimdi.
Şimdi burada her zamanki gibi savaş zamanında halkın kaçması için. Ha, yine de kapalı.
Kapalı mı?
Kapıyla kapalı.
Hı.
Geçen sefer de kapalıydı. Girelim.
Halkın kaçması için ya da savaş taktiği olarak da kullanılmış bir şey, geçitler.
Biz geldiğimizde burada yoktu. Basınca kendimiz.
Bazı odalarda da din adamları ritüeller falan yapmış.
Aslında Dicle'de olağanüstü bir mağara var.
Zaten burası da peygamberler şehri gibi bir şey.
Çok çok büyük.
Şuradan şöyle geçişi kapalı.
Haddi hesabı olmayan bir mağara. Bayağı büyük. Dediklerine göre Rus zamanında oranın altında bir ordu saklanıyormuş.
Aslında aşağı iniyormuş normalde de şu an kazı mı var, tehlike mi var bilmiyorum.
Hasan Bey mağarası diyorlar. Şeyde Dicle şöyle böyle 15 kilometre uzaklıkta.
Şu an kapı duvar. Şimdi kalenin manzarasını göstereceğim size.
Büyük bir oda var.
Şöyle. Çok güzel. Şimdi Peygamberler Türbesi'ne geldik. 4 tane peygamber var. Şimdi burası köyken bu iki peygamberin mezarı aşağıdaymış. Su hani baraj yapılmadan önce de oradan naaşları alıp buraya getirmişler. 4 tane var sadece türbe. Ben.
Güneş bayağı yakıyor ya.
Enteresan bir örtünme şeklim var.
Gölge iyi de güneş bayağı yakıyor.
Evet.
<laughs> Devam. Diyarbakır seyahatimiz Lice ile devam ediyor. Aslında dün Dicle'de kaldık arkadaşımızla. Sabah Hani'ye bağlı neydi?
Aynkebir.
Aynkebir suyuna gittik. Doğal kaynak suyuna ama çekmeyi unutmuşum. Başka şeyler çektiğimiz için. Yani suya girdi, su buz gibiymiş. Ondan sonra bir de tabela gördük. Şimdi başka bir yere gidiyorduk aslında. Ashab-ı Kehf mağarası diye. Lice'ye bağlıymış burası da. Biliyorsunuz ki bu rivayette bu 7 uyurların birkaç farklı yerde olduğu rivayet ediliyor. İşte en popüleri tabii ki de Tarsus. Birisi Efes İzmir, diğeri Afşin Kahramanmaraş. Birisi de burasıymış. Tabii gerçekten nerede yaşadıkları bilinmez. Bu mağaranın bir de yanında kilise varmış.
Mezar da var.
Evet. Burası Duru Köyü diye geçiyor. Duru. Bir de Kürtçe ismi de Derkam Köyü diye. Kürtçe değil lan, burası da mı Zaza'ydı aşkım?
Evet.
Bu arada Dicle'dekiler Kürt değil, Zaza. Zazaca konuşuyorlar. Kürtçeden farklı bir dil. Burada da hemen bir Peki Hasan Dağı diye birisi yatıyor. Dayının ruhuna El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.
Al.
Bakınız şu detayı göstermek istiyorum. <laughs> Diyarbakır Büyükşehir başım gözüm üstüne yazıyor şu şeyde de. Mağaraya şuradan çıkılıyor. Nefes nefese kalmamak için bir çıkayım, ondan sonra konuşmaya devam edeyim. Mağara şöyle şey gibi, Sümela Manastırı gibi duvarda şey dağın içerisinde. Allah razı olsun ki şuraya kadar yol yapmışlar. Aşağıdan bir gördük. Dedim yol yoksa drone gönder. <laughs> Hiç ben gidemem. Üşengeçlik forever. Değil mi kocam su?
Evet.
Koca.
Hop.
Bay bay de.
Bay bay.
Hiç aşkım arkaya doğru şey oluyor.
Evet. Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Açılıyor. Bu kadarcık mı? Burası bir ibadet yeri gibi herhalde. Şuradan da gir bakayım. Gel. Aşkım benim ayağımda ayakkabım var. Hiç çıkaramayacağım. Aç bakayım kapıyı, ne varmış orada. Lan dışarıdan açılıyor zaten. Ne tıklatıp duruyor. Ha.
Bu da esrarengiz bir yer ha.
Al aşkım kamerayla git bakayım sen. Benim ayağım.
Ehlen ve sehlen. Buradan aşağıda gidiyor.
Really?
Yani vakti zamanında gitmiş herhalde.
Nereden biliyorsun?
Şu pencereden manzarayı da göstereyim.
Nereden biliyorsun aşağı gittiğini?
Tüm Lice ayaklarınızın altında.
Nereden biliyorsun aşağı gittiğini?
Burada dini kitaplar var. Kur'an-ı Kerimler, seccadeler, tesbihler.
Aşkım biz bu gidişle her dinde hacı olacağız gibi.
İzlenimlerin neler?
Tapınaklar gibi şey işte, şu Budistlerin şeylerin inzivaya çekildikleri yerler gibi işte. Şimdi şu mağaradan çıktık. Şey merdivenlerden. İkinci mağaraya geldik. İkinci mağara da burası. Evet, burası bir ibadet yeri olduğu için seccade bırakmışlar. İnzivaya çekilmek için, kendinle baş başa kalmak için bence harika bir yer. Bir an canım çekmedi değil yani. Tek başıma geleyim şöyle diye. Manzarası bu şekilde. Kilise de var yazıyordu ama o hangi taraf bilmiyorum, bir bakacağım.
Şu anda Diyarbakır Lice'de bulunan Bırkleyn Mağarası'ndayız. Bu videoyu ben çekiyorum. Fatoş şu anda suyun diğer tarafında kaldı. Ben de sudan yürüyerek geldim buraya. Bayağı bir ıslanıyorsunuz. İkinci bir mağaraya geldim. Buradan sonra mutlak bir sessizlik hakim. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı yok şu anda. Ben de tedirgin olduğum için şu an gitmeyeceğim. Şimdi şöyle biraz yürüyeyim. Buradan tekrar suya giriyorsunuz. Yukarıda da kayalar var. Buraya normalde kask, ip, kanyonunki ekipmanlar olmadan gelmek olmaz. Yani bence bölgede de fazlasıyla yılan veya yengeç olabilir. Ve böyle yerlerde tehlikeli olabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her yer kaya. Diyarbakır Lice'ye gelirseniz Bırkleyn Mağarası'na uğramayı unutmayın. Nereden gelmiştim ben? Şuradan geldim galiba. Şuradan geçelim. Yani bir yandan da önüme bakmak zorundayım. Tehlike olmasın diye. Şöyle hatta ileriyi de göstereyim size. Şöyle çevirelim. Şimdi ileriye doğru gidiyorum. Ben nereden geldim? Şuradan mı geldim? Gördüğünüz gibi ayaklarım suda. Derin yerler de var. Zaten birazdan kafama kadar suya batacağım. Şu şekilde buradan kayalar da yuvarlanmış. Oldukça tehlikeli görünüyor. Yani belki ilerleyen yıllarda turizme kazandırılır. Şuradan şimdi ileri doğru yürüyeceğim. Görüşürüz. Suyun diğer tarafını da gösteririm size. Şimdi mağaranın diğer tarafına geldim. Gördüğünüz gibi burası da oldukça ürkütücü ve şu yukarıda kuşlar falan var. Yarasalar falan da vardır belki gece vakti. Gördüğünüz gibi şimdi tekrar şu suya gireceğim. Buradan yavaş yavaş yürüyerek geldiğim tarafa çıkmam gerekiyor. Şu yarıklara bakar mısınız? Her yer çöp tabi her zaman olduğu gibi. Şuradan şimdi tekrar gidelim. Yani burada her yer mağara gibi. Yavaş yavaş suya girdim tekrar gördüğünüz gibi. Şimdi ilk önce şu ada parçasına geçeceğim. Su çok soğuk. Su o kadar soğuk ki. Yani şöyle halimi göstereyim.
Şöyle gördüğünüz gibi ilk önce tişörtüm ıslanmasın diye adacığa geldim. Buradan şimdi şu geldiğim yöne doğru gideceğim. Yani böyle yerlerde şimdi sudan yürüyerek şu karşı adaya geçeceğim. Arkadaş her yerde dere. Bir de tek başımayım şimdi. Toprağa gömüleceğim <laughs> diye korkuyorum. Şu halime bakar mısınız ya? Şu ekranı da bir açalım şöyle tepemize kendimizi bir görelim. Şöyle bir haldeyim. Suyun içerisinden yol almaya devam ediyorum. İncin top oynuyor buralarda. Şu anda sadece ben varım. Ara sıra sesler geliyor. Tedirgin olmamak elde değil. Yani doğadan korkmanızı gerektiren hiçbir durum yok fakat yine de kaya düşebilir. Telsizim yok, telefonum yok, hiçbir şeyim yok. Şöyle arkamı göstereyim de. Bakar mısınız? Resmen dağ taş. Diyarbakır Lice'yi çok sevdim ben bu arada. Gerçekten ülkemiz cennetten bir köşe arkadaşlar. Buraya gelirseniz Diyarbakır Lice'de Bırkleyn mağaralarına uğramayı unutmayın. Şimdi şuradan tekrar yoluma devam edeceğim. Bu videoda Fatoş'un biricik eşimin kanalına hediye olsun. Hadi bakalım. Ben tekrardan bu mağarayı da terk ediyorum. İki tane mağaradan geçtim. Bakalım. Şimdi şu kıyafetimi bir değiştireyim. Çıkarayım üzerime. Dışarıda görüşürüz.
Niyazi size yatay video çekmiş. Burası neresi? Ne anlattın mı bunların hepsini?
Hepsi.
Nereydi burası?
Sen kapanış yap.
Bırkleyn. Bırkleyn.
Sen kapanış yap.
Şu gidiş yerini göstermiş miydin?
Gittim.
Şuradan gidiş yerini.
Göster.
Şimdi şu an suyun içinde oturup çalışıyoruz da. Ben YouTube videosu düzenliyorum. Niyazi da storylerini falan ayarlıyor da. Şimdi şöyle. Niyazi Toş buradan gitti. Ben suya girmek istemediğim için, ki biraz da soğuktu. O yüzden şey yapmadım. Gitmedim. Şöyle bir yer. Nereye gidiyorsun şimdi?
Haniye doğru gideceğiz de bakalım.
Düğüne gidiyoruz.
Belli değil. Arayacağız şimdi.
Çağırdılar, gidelim.
Gideriz.
Düğüne gideceğim ben.
Gidelim bakalım.
Hadi düğüne gidiyoruz. Kapanış. Hani'deyiz. Akşam düğüne gideceğiz. Sonrasında da <sighs> yarın muhtemelen Silvan, yani Batman tarafına falan geçeceğiz. Kapatalım.
Şu bir <laughs> video çekeyim, sizi böleceğim. Düğün yemeğimizi de çekeyim de aşkım. Afiyet olsun.
Odun ateşinde kara kazanda pişirilmiş. Bu da mevsim yeşilliklerinden bir cacık.
Onu şey yapmaya gerek yok.
Pirinç nerenin? Tunceli Ovacık mı?
Romantize etmeye <laughs> gerek yok.
Bura.
Diyarbakır.
Diyarbakır.
Diyarbakır'a ait.
Diyarbakır pirinci.
Aynen.
Diyarbakır'ın. Şu ne eti şimdi bu?
Diyarbakır'ın kendi pirinci. Bu keçi eti.
Keçi eti.
Bizim dağ keçilerinin olan eti.
Güveç. Yani bildiğimiz güveçmiş zaten.
Bildiğimiz güveç ama etinin tadına bakarsan anlarsın.
Evet.
Lokum gibi eriyor da bile ağızdan böyle.
Zaten şey gördük, şöyle büyük küpeli kazan mı diyorsunuz siz?
Evet.
Ha, küpeli
Biz öyle diyoruz.
Onda ve odun
Ha,
kazan aynen. Biz de öyle odun
ateşinde.
aynen.
ateşinde.
Düğün yemeği olduğu için öyle pişirmişler.
Evet.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun. Size de ben müsaaden getireyim.